Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Can Yaman ve yeni sevgilisinden yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın yeni sevgilisi Sara Buluma'yla yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman sadece Türkiye'de değil, İtalya'da başta olmak üzere Avrupa'da da büyük bir hayran kitlesine sahip. Yakışıklı oyunculuğu ve tarzıyla dikkat çeken oyuncu bu, bu kez özel hayatıyla gündemde. Yeni sevgilisiyle birlikte sık sık objektiflere takılan Can Yaman hayranlarını ikiye böldü. Kimler hala ilişkisini desteklerken kimler de hala eski sevgilisi Diletta Leotta ile uyumunu arıyor. Peki Can Yaman'ın yeni aşkı gerçek mi? Yoksa medyanın yarattığı bir rüzgar mı? Sizce bu ilişki uzun soluklu olur mu? Can Yaman hayranları bu konu hakkında ne düşünüyor? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ee, yepyeni bir videomuzda yine sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.